Gündeme bomba gibi düştü. Herkes aynı sorunun cevabını merak ediyor. Ümit Karan tutuklandı, cezaevine gönderildi. Tamam da neden? Yani futbolla ilgili birisi hapse girdiği anda direkt akıllara yasa dışı bahis geliyor. Bir bilgi kirliliği var. Herkes de gerçekten yasa dışı bahis yüzünden hapse girdiğini düşünüyor Ümit Karan'ın, ama öyle bir durum yok. Yani Batuhan Karadeniz falan da yasa dışı bahisten sorgulanmıştı. İnsanların böyle düşünmesi normal ama bilgi kirliliği olmaması açısından size anlatayım. Video like atın. bin like olduğunda yeni podcast gelir. Ümit Karan önemli bir futbol insanı. Şu anda da yorumculuk yapıyor. Futbolculuğu döneminde Galatasaray'da, Gençler Birliği'nde, Ankara Spor'da oynamıştı. Hem de eski milli futbolcu. Tutuklanması ise iki bin on beş yılındaki bir davaya dayanıyor. iki bin on beş yılında oturduğu apartmanın güvenlik görevlisi İ A, Ümit Karan'ın kendisine basit saldırıda bulunduğu gerekçesiyle dava açıyor. Savcılık Ümit Karan'ın beş yıla kadar hapsini istiyor. Bakırköy otuz yedinci Asliye Ceza Mahkemesi ise delil yetersizliğinden Ümit Karan'ın beraatine karar veriyor. Beraatten sonra güvenlik görevlisinin avukatı itiraz ediyor ve bir üst mahkemeye taşıyor olayı. İstanbul Bölge Adliyesi'nde görülen duruşmada Ümit Karan, ben bu ülkeye hizmet ettim. Hayatım boyunca kimseye yanlış yapmadım. Ben Atatürkçüyüm. Bana Atatürkçülükten ceza verecekseniz kabulümdür diyor. Yani bu konunun tam olarak Atatürk'le ne gibi bir alakası var o kısmı tam anlayamadım. Zaten mahkeme başkanı da anlayamamış olacak ki Atatürkçülere mi ceza veriliyor şeklinde soruyor Ümit Karan'a. Ümit Karan'ın avukatı ise başka bir şey söylemeye çalışıyor deyip konuyu kapatıyor. Sonra tekrar söz alan Ümit Karan, ben Survivor'da kadınlarla yan yana bulunduğumda dahi bir şey yapmadım diyerek beraatini istiyor. Bu bir kanıt mıdır bilemedim. Bence ceza almayacaklarını düşünüp pek iyi çalışmamışlar savunmalarını. Ve İstanbul Bölge Adliyesi beraat kararını bozarak Ümit Karan'a sarkıntılık düzeyinde kalan basit saldırı suçundan bir yıl sekiz ay hapis cezası veriyor. Bir kez daha itiraz ediyorlar. Konuyu Yargıtay'a taşıyorlar ama Yargıtay da mahkemenin verdiği cezayı kabul ediyor. Dolayısıyla bugün Ümit Karan Bakırköy Adliyesi'ne geldi ve orada da tutuklanarak Metris cezaevine gönderildi. Bir yıl sekiz ayın tamamını mı yatacak yoksa bir süre sonra salı verilecek mi? Şu an belli değil. Yarın görüşürüz.